Merhaba değerli arkadaşlar, soru çözümleriyle beraberiz. Birinci soruya bakalım. Burada Banu öğretmen çeşitli tarihler vermiş. Bu tarihleri sudoku mantığıyla yerleştireceğiz ve hangisi kurala uygun doldurulmuştur diyor. Sudoku mantığıyla her satır ve sütunda her mevsimden birer kere yazmamız gerekiyor. Önce tarihleri belirtelim. 13 Ekim kuzey için sonbahar, 21 Aralık güney için yaz, 15 Haziran kuzey için ilkbahar, 10 Mart kuzey için kış, 13 Temmuz güney için kış, 18 Ağustos kuzey için yaz, 4 Kasım güney için ilkbahar, 10 Nisan güney yarımküre için sonbahar. Bunları yerleştirdiğimizde arkadaşlar cevabın C olduğunu rahatlıkla bulacağız. Çünkü 1 sonbahar, 2 yaz olacak, 3 ilkbahar, başka 3 yok, 4 kış olacak, 5 kış olacak, 6 yaz olacak, 7 ilkbahar olacak, 8 sonbahar olacak. Baktığımızda sonbahar, yaz, ilkbahar, kış, kış, 7 neydi? Kış, evet, ilkbahar, yaz, sonbahar, ilkbahar, kış, sonbahar, yaz, yaz, sonbahar, kış. 6'ya ne yazdık? Yaz. 7'ye ilkbahar yazmamız gerekiyor. Şurayı yanlış yazmışız. Bu da ilkbahar olacak arkadaşlar. Yaz, sonbahar, kış, ilkbahar. Dolayısıyla satırlarda ve sütunlarda farklı mevsimler yazılmış. Cevap C seçeneği. İkinci soru, verilen adaptasyon örneklerinin canlıya sağladığı fayda bakımından gruplandırılması ile ilgili hangisi doğrudur? Birinci örnekteki adaptasyon canlının sadece avcılardan korunmasını sağlar. Bukalemunun renk değiştirmesi. Bukalemunun renk değiştirmesi avcılardan korunmasını sağladığı gibi avına yaklaşmasını da sağlar. Sadece demiş, o nedenle eliyoruz. Bir gitti arkadaşlar. İkinci örnekteki adaptasyon üreme şansını artırır. Balıkların çok sayıda yumurta ve sperm üretebilmesi. Evet, bu doğru. Üreme, nesil devam ettirme şansını artırır. 3 ve 4. örnekteki adaptasyon beslenme şansını artırmayı sağlar. Bakalım, etçil kuşların gagalarının sivri ve pençelerinin sivri olması, gagalarının sivri ve pençelerinin olması, bu beslenmeyi artıran, avlanmayı artıran bir adaptasyon. Okçu balıkların suyun altından hava ortamındaki avına su püskürterek avının suya düşmesini sağlaması. Bu da yine beslenme ile alakalı bir adaptasyon. Cevap C seçeneği.
Üçüncü soru. Mor çiçekli bezelye, beyaz çiçekli bezelye, yavru döl demiş. Mor çiçekli bezelye ile beyaz çiçekli bezelyenin tozlaştırılıp döllendirilmiş oluşan yavru döl bezelyelerin genotip özellikleri bilinmiyor. Buna göre döllenme sonucunda oluşan yavru döl bezelye bitkisi ile ilgili hangisi doğrudur? Tamamı homozigot beyaz çiçekli olabilir. Şimdi beyaz zaten yavrusuna sadece küçük harf verecek, çekinik. Eğer mor çiçekli bezelye melez ise o da yavruya sadece oldu ki küçük harfi verdi. Oluşan yavruların tamamı homozigot beyaz olabilir. Tamamı homozigot mor olabilir mi? Bu mümkün değil. Çünkü beyaz çiçek sadece çekinik karakter verebilir. Dolayısıyla homozigot mor olması mümkün değildir arkadaşlar. Cevap B olarak çıktı. 3'e de bakalım. Oluşan bezelyelerin %50'si heterozigot mor çiçekli olabilir mi? Olabilir. Yani gelen küçük A'lara şöyle olsun. Mesela bir tanesine büyük A, küçük A diyelim. Diğerine de büyük A, küçük A diyelim. Diğer ikisi ise küçük A, küçük A olsun. Yani morumuz melez olsun. Dolayısıyla oluşan yavrular %50 ihtimalle heterozigot olabilir. İhtimal dahilindedir. Cevap Bursa. Dördüncü soruya bakacak olursak, KLM cisimlerinin yük durumlarının grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi elimizdeki cismin normal ağırlığını bize vermiş mi? Başlangıçta 10.15'miş. Şurada azalmış, şu ikisinde ise artmış. Artmasının sebebi ne olabilir? Başlangıçta pozitif yüklü demiş X'e. Pozitif yüklü X'i demek ki aşağı doğru itmiş bir şey. İtme kuvveti uygulanmış. Kim kimi iter? Aynı yük cinsler, aynı cins yükler birbirini iter. Demek ki L'de, M'de artı yüklü olmalı. L'de ve M'de artı yük eksi yükten fazla olmalı. M'de ve L'de artı yük gördüğümüz gibi eksi yükten fazla olmalı. Buna uygun başka hiçbir seçenek yok. Cevap C seçeneği arkadaşlar. Beşinci soru. Numaralarla gösterilen yerlerle ilgili hangileri doğrudur? Bir numara bölgede DNA'nın iplikleri arasındaki zayıf bağlar kopar ve DNA'nın bir ucunun fermuar şeklinde açılarak iki iplik haline gelir. Evet, bu ilk başlangıçta gerçekleşen olay zaten doğru. 2 ve 3 numaralı bölgede her bir ipliğin karşısında sitoplazmada serbest halde dolaşan uygun nükleotitler sırasıyla yerleşir. Böylece eski ipliğin karşısında yeni iplik oluşur. Evet, bu zaten DNA'nın kendini eşleme aşamalarından bir diğeri. 2. ve 3 numaralı olaylar gerçekleşirken Çekirdek içindeki şeker, fosfat, organik baz sayısı artar. Evet, sitoplazmadan çekirdeğe hücum eder. Bu da doğru. 4 ve 5 numaralı bölgede aradaki zayıf bağlar şurada tekrar kurulur. Evet. Kalıtsal olarak birbirinden farklı. Hayır. Kalıtsal olarak birbiriyle aynı olacak arkadaşlar. 2 yeni DNA oluşur. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cevap 1, 2 ve 3 Denizli. 6. soru. Doldurulursa hangisi doğru olur? Burada bir fotosentez ve oksijenli solunum döngüsü gösterilmiş. Fotosentez ile kloroplast ne üretir arkadaşlar? Besin ve oksijen. Yani kare ve yuvarlaktan birisi besin, birisi oksijen olmalı. Besin ve oksijen. Peki mitokondri solunumla karbondioksit, su ve enerji verir. Bunlar da doğru. Cevap Denizli arkadaşlar. 7. soru. Burcu'nun yapmış olduğu bu deneyde bardağın içindeki suyun dökülmemesini sağlayan etken ile aşağıdaki olaylardan hangisinin oluşum nedeni benzerlik göstermez? Bu olayın sebebi açık hava basıncının uygulamış olduğu itme kuvvetidir, varlığıdır. B, D ve C'deki olay açık hava basıncı ile ilgilidir. Oysa itfaiye araçlarındaki o yangın merdiveninin yükselmesinin sebebi Pascal prensibi sıvı basıncıdır. Gaz basıncı ile alakalı değildir. Cevap A seçeneği. Buna göre doğru cevaplar verilerek ilerlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Bakalım. Benzer kimyasal özelliklere sahip olan elementler hangileridir? Aynı grupta olanlar benzerdir. K ve M aynı periyotta. L ve N aynı grupta. Dolayısıyla alttan devam ediyorum. Hangi elementlerin son katmanında eşit sayıda elektron vardır? Tabii ki aynı grupta olan L ve N'de. Cevap 3. çıkış C seçeneği. 9. soru. Verilen bilgilere göre hangisi yanlıştır? Demir elementinin doğadan çıkarılıp çelik üretimine kadar geçen süreç anlatılmış. Tek tek seçeneklere bakalım. Buradan destek alacağız. Demirin çıkarılması aşamasında demir filizlerine uygulanan işlemler fiziksel değişime neden olmuştur. Bakıyoruz. Çıkarılır. Eritme ocaklarında evet önce eritmeler var. Yüzdürme, yıkanma, bunlar hep mıknatısla ayırma. Bunlar hep fiziksel işlemler. Doğru. Demirin işlenmesi aşamasında demir oksidin karbon monoksit ile tepkimeye girmesi sonucunda ortamdaki gaz miktarı azalmıştır. Vallahi ürün olarak da gaz oluşmuş arkadaşlar, karbondioksit. Dolayısıyla buna doğru diyemiyoruz. Cevap B seçeneği.
10. soru. Ortanca bitkisinin asidik toprakta mavi, bazik toprakta ise kırmızı renkte olduğunu söylüyoruz. Alisa toprağın asidik ve bazik durumunun ortanca bitkisinin nükleotit dizilimini etkilemediği, sadece genin işleyişinde değişikliğe sebep olduğunu düşünüyor. Yani bir olayın bir modifikasyon olduğunu söylüyor. Hangisi doğrular? Hangisi doğrular biliyor musunuz arkadaşlar? Modifikasyonlar kalıtsal değildir. Eğer Denizli'de olduğu gibi L bitkisinden aldığı tohumları, yani kırmızıyı asidik toprakta yetiştirirse ve tohumdan yetişen bitki mavi olursa bu ne demek? Toprağın asitlik bazlık durumuna göre rengin değişmesi demek. Oysa eğer kalıtsal olsaydı, gen yapısında meydana gelen değişiklik olsaydı yavruları da L bitkisi gibi kırmızı olurdu. Fakat gördüğümüz gibi bu olay kalıtsal değil. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Alisa'nın düşüncesini D seçeneği destekler. 11. soru hatalı arkadaşlar. 12 ile devam ediyoruz. Buna göre ilk durumdaki sistemde yapılan işlemler sonucunda sistemin şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? Şimdi burada bir kum havuzu var. Çok dikkat etmemiz gereken bir mevzu. Arada bir tahta var. Ve sistemin kuma batma miktarı grafikle gösterilmiş. Birinci işlemde basınç artmış. Birinci işlemin şekli bu olabilir mi? Hocam yüzey alanı da artmış diyebilirsiniz. Duyuyor gibiyim sizi. Arkadaşlar arada tahta var. Yüzey alanı değişmemiş. Yüzey alanı değişmezken bir küp artmış, ağırlık artmış, basınç artar. Yüzey alanı değişmezken çok fazla küp artmış, basınç artar. Yüzey alanı değişmezken yüzey alanı gördüğümüz gibi aynı iken 8 tane küp 5 küpe düşmüş. Basınç azalmış. Yüzey alanı değişmezken 5 küp 6'ya çıkmış. Basıncın artması gerekirdi. Oysa basınç azalmış. Dolayısıyla bu uygun şekil olamaz. 13. soru. K bitkisi pH değeri 3 ile artı olan toprakta mavi, 6-9'da pembe renk çiçek açıyor. pH değeri 3'ün altında ve 9'un üstünde olan da ise çiçek açmıyor. Necat bahçesinde yetiştirdiği K bitkisinin çiçek açmadığını fark edince bahçesindeki toprağı gübreliyor ve K bitkisini tekrar diktiğinde bitkinin mavi renkli çiçek açtığını gözlemliyor. 3-6 arası mavi. Demek ki toprak yok, gübre asidik özellikteymiş arkadaşlar.
İlerleyen zamanda topraktaki gübrenin etkisi azalınca pembe olduğunu gözlemliyor. Yani demek ki toprak artık ne olmuş? Bazikleşmiş, 6-9 arasına geçmiş. Hangisi doğru olabilir? Başlangıçta bazik halde ise toprak, eklenen gübre asitik özellikte olabilir. Doğru. Başlangıçta asidik halde ise eklenen gübre bazik özellikte olabilir. Hayır. Zaten başlangıçta asitik özellikte olsaydı evet, onu dememize gerek yok. Burada gübrenin bazik olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü 3-6 arasında bir sonuç çıkarmış. Yanlış olamaz. Başlangıçta asidik halde ise eklenen gübre nötr özellikte olabilir. Hayır arkadaşlar. Burada başlangıçtaki maddemizden ziyade gübremizin asidik olması gerekir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. 14. soruya bakacak olursak, bir yerleşim yerindeki geri dönüşüm uygulamalarının zamanla artışına bağlı olarak çizilen hangi seçenekteki grafik yanlıştır? Arkadaşlar, geri dönüşüm varsa ham madde ihtiyacı artmaz, azalır. Çünkü tekrar kullanıyorsun. Bir daha topraktan çıkarmana gerek yok. Bu yanlıştır. Tasarruflu kullanım, doğaya verilen zarar ve atık madde miktarı grafikleri doğru. 15. soruya bakacak olursak, evet. Karbondioksitin birim hacimdeki miktarı, fotosentez hızı ve şiddete bağlı bir grafik çizilmiş. Hangisi doğrudur? Düşük ışık şiddeti altında bırakılan bitki fotosentez yapmaz. Hayır, yapmış. Yanlış. Orta ışık şiddeti altında bırakılan bitkinin fotosentez hızı sürekli artar. Hayır, artmış. Bir noktadan sonra sabit kalmış. Yeşil çizgiye bakın. Karbondioksitin birim hacimdeki miktarının sürekli artması fotosentez hızını sürekli artırmaz. Evet. Bir miktardan sonra sabit devam etmiş. Aranan cevap C seçeneği. 16. soru. Güzel bir soru. Buna göre kaplardaki sıvıların denge sıcaklıkları ile ilgili hangisi yanlıştır? Arkadaşlar burada 30 derecelik sıvıya 70 derecelik sıvı ilave edilmiş. Dikkat edin, sadece M simetrik. Eşit miktarda ilave edildiği için aritmatik ortalama alırız. 30 artı 70 bölü 2'den son durumda M ne olur? 50 olur arkadaşlar. Doğru. Peki diğerleri? K 50'den küçük müdür? K'ya ilave edilen 70 derecelik kısım 30 derecelik kısma göre daha küçük. Dolayısıyla eşit olduğunda eğer 50 oluyorsa 70 daha az miktarda ilave edildiyse 50'den küçük olur.
M, L'den büyük olabilir mi? Arkadaşlar L, M'nin kesinlikle 50 olduğunu biliyorum. Peki L 30 dereceye göre 70'lik kısım çok çok fazla. Yani eşit olsaydı 50 olurdu. Ama artık L'nin sıcaklığı 50'den daha fazla olmalı. Çünkü 70 derecelik ilave edilen bölüm çok daha fazla. Dolayısıyla L, M'den büyük olmalı. M, L'den büyük olamaz. Bu yanlış ifade. Cevap B seçeneği. 17. soruya bakacak olursak hangisi doğrudur diyor. K, L, M cisimleri gördüğümüz gibi 3 farklı çıkrık sistemiyle çekilmiş. Burada kuvvetten 3 kat kazanç var. Burada 2 kat kazanç var. Nereden anlıyoruz? Döndürme kolunun yarıçapını silindirin yarıçapına böldük arkadaşlar. Burada 2 bölü 1'den 2. Burada 4 bölü 1'den 4 kat kuvvetten kazanç var. Hangisi doğrudur? Cisimlerin ağırlıkları birbirine eşitse F3 kuvvetinin büyüklüğü F1 ve F2 kuvvetinin büyüklüğünden küçüktür. Evet, çünkü çok fazla kuvvet kazancı var. Uygulanan kuvvet daha küçük olmalı. Cevap A seçeneği. 18. soru. 4 tane eğik düzlemin kullanıldığı bir soru. Kuzey eğik düzlemin yüksekliğinin kutuya uygulanan kuvvet etkisini araştırıyorsa hangi düzenekler kullanılmalı? Bu çok klasik bir soru arkadaşlar. Eğer yüksekliğin kuvvet etkisini araştırıyorsan her şey aynı iken sadece yüksekliğin farklı olduğu iki deney düzeneğini kullanabilirsin. Yükler aynı, yollar aynı, tek farklı olan şey yükseklik. Bu aradığımız iki şekil. Cevap A. 19. soru. Şekildeki gibi sürtünmesiz ve ağırlıkları önemsiz makaralardan oluşan düzenekteki kuvvet yük oranı hangi seçenekte farklıdır? Şimdi arkadaşlar şu görmüş olduğumuz sabit makara, sabit makara, bunlar ise hareketli. Dolayısıyla F, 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 2F, burası da 2F. Dolayısıyla P eşittir 4F deriz arkadaşlar. Veya kısa bir şekilde iki hareketli makara varsa 4 kat kuvvet kazancı var da diyebilirdik. Bakalım hangilerinde yük 4F'e eşit? Yani 4 kat kuvvetten kazanç var. Bakıyorum 4 bölü 1'den burada 4 kat kuvvet kazancı var. Bu aynı kuvvet yük oranına sahip. Burada kuvvet kolu 4 birim, yük kolu 1 birim, 4 kat kuvvet kazancı var aynı. Burada 2 kat kuvvet kazancı var. 2 kat da kaldıraçtan var. Totalde 4 kat kuvvet kazancı var aynı. Peki burada bir palanga sistemi var. Palanga sisteminde kuvvetin yönü yukarı doğruysa makara sayısı artı 1 kat kuvvet kazancı vardır. 1, 2, 3, 4 artı 1, 5 kat kuvvet kazancı var. Dolayısıyla bu yukarıdaki eşitliğe uymuyor. Cevap D seçeneği.
Son soru. Aşağıdakilerden hangisi elektrik enerjisinin tasarruflu kullanımını sağlayan davranışlardan değildir? Buzdolabını kalorifer veya doğrudan güneş alan yerlerden uzak tutmalıyız. Evet, tasarruf. Yiyecekleri oda sıcaklığında soğuttuktan sonra dolaba koymalıyız. Evet, dolabı zorlamaya gerek yok. Enerji tasarrufu. Merdivenlerde ve bina girişlerinde sürekli yanan lambalar yerine fotosel lambalar kullanmak. Evet. Dolayısıyla su hazneli elektrik süpürgelerin yerine toz torbalı süpürgeleri tercih etmeliyiz. Yanlış, toz torbalılar tozun çok fazla dolmasıyla elektriksel olarak cihazı zorlar. Bu da tasarruf açısından uygun bir cihaz olarak karşımıza çıkmaz. Cevap D seçeneği. Soru çözümlerimiz bu şekilde arkadaşlar.